Kızım sen niye astın o mıncırını?
Hı?
Bu suratın hali ne hali?
Oruç'u orada yalnız bıraktık.
Sahne?
He, sahne.
Ailesi eminim çok kızmıştır.
Sahne?
Tam da bu. Sahne.
Reh ne demek sahne? O benim için ailesini karşısına aldı. Beni öldü sanınca nasıl ağladı sen görmedin. Fadime gördü. Fadime sor ona.
Ula fırtına şerefsizi ağlamış bu da. Bu da.
Gidiyken yaylaya da buldum bakır parası. Sevdalanma furtunalıya da yersun bıçak yarası.
Aha da bu. Anladın? Sen vazgeç o yoldan. Bu yolun sonu bıçak yarası.
Reh hepiniz deli. Ben nişanlı adama sevdalanacak değilim.
Ha? Tabii ki değilsin. Niçin? Çünkü sen süper zeka bir kızsın. Aferin sana. Haydi bakayım geçelim içeri. Bugünün bir kritiğini yapalım. Haydi.
Onu doğru dedi ha. Sen nişanlı bir adama sevdalanacak bir kız değilsin. Neden? Çünkü kafalı bir kızsın. Ama bu evli bir kadına sevdalı. Neden? Çünkü kafa yok, kafa.
Akça kız.
Hoş geldiniz patron, buyur.
Bizi bir sula kızım da haydi. Bir ıhlamur yap, bir şey yap. Kuruduk kaldık bugün haydi.
Tamam, hemen.
Öyle. Bak şimdi kuruduk deyince aklıma ne geldi? Behçet'i bugün ne güzel ıslattım ama. Dişine dişine.
Islatmakla kalmamışsın. Bir de patella kemiğini dağıtmışsın.
Aferin neyin dağıttı?
La Patella dedi, diz kapağından vurdu ya bu manyak onu diyor.
<laughs> Doktor hanım, alın kemiğinin doktorcası nedir?
Frontal.
Ne kadar güzel, şiir gibi çınlıyor kulağa, frontal. Şerif sana sorduğu zaman Behçet'in cezasını kes diye niye frontalinden bunu zımbalayın bu şerefsizi demedim?
Frontalinden zımbalayın.
Bak şiir ya, frontalinden zımbalayın, frontal.
Al bak bu da şiir. Cinayet yok. Merhamet var. Barbarlık yok. Kanun var.
Küsürün Gezap abim de hevesi kaldı kursağında.
Hem de ne?
Eleni'yi öldü zannedenlerin de kaldı hevesi kursağında. Haydi. Deyin bakayım bana. Kimin suratında bugün kim ne gördü? Anlatın.
Ha. Ya bu Behçet'in kuyudan çıktığını görünce Zarife kadının müncirleri karardı. Şerif itinin de gözleri ensesine döndü.
Eleni'yi gören Şükriye karısı da az kalsın hık diye gideydi.
Ben de yakaladığım sazanı söyleyeyim. Sevzan, Eleni'yi kim denize attı diye sorduğumuzda hemen atladı ortaya Behçet diye.
Aferin size. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Esme'ye katili koruduğunu söylediğimde dönüp fırtınalara bakmadı bile.
Bu ne demek?
Fırtınaların bunu bildiğinden zaten emindi demek. Kendi aralarında bunu konuşmuşlardı demek.
Yani esahtan Eleni'yi denize atan onlardan biri. Haklıymışsın ha abi.
Ama hangisi?
Fark ettiniz mi? Sevcan uzun kollu ve boğazlı giyiyordu.
Doğru. Havalar o kadar soğuk da değil aslında. Niye de?
Çünkü distal ön kolda ve karotit üçgeninde ekimoz vardı.
Af buyur.
Şurada karotit üçgeninde. Siz ne diyor?
Şah damarı.
Şah damarı. Şah damarının şurada, şah damarının geçtiği yerde ve bileklerinde morluklar vardı. Parmak izine uygun morluklar. Birisi onun boğazını ve bileklerini sıkmış.
Yani sen değilsin ki. Seni denize Sevcan attı. Esme de bunu öğrenince kardeşini önce bir güzel benzetti, dövdü, sonra da onu korudu.
Bir ihtimal.
Diyelim ki Sevcan. Sizce fırtınalılar para için gelinlerini ortaya atar mı bizim önümüze? Oruç buna izin verir mi?